Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir satranç videosu çekiyoruz. Yanımda arkadaşım Ammar var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizden geldiği kadar iyi bir satranç videosu çekmeye çalışacağız. İyi izlemeler.
Arkadaşlar, ben satrançta pek iyi değilim. Ondan dolayı biraz yanlışlar yaparsam beni <laughs> makul görün. Başlatıyorum oyunu. Taş kuru. O şöyle bir E4 başlatalım. Şöyle alırsa vezirle alalım. Vezirini hemen ortaya çıkarmak iyi olur.
Tamam.
Böyle olduğunu zannediyor ama şöyle gelebilirim ben.
Doğru.
Yani öyle bir hamle var diye biliyorum ben. Burayı istiyor.
Atlayıcı.
Atla yiyecek. Benim de şurayı korumam lazım.
Atlayacak.
Tamam. Yesin şimdi, ben de onun atını yiyeyim.
Tamam, şimdi oldu.
Şimdi o da fark etti ne yapmaya çalıştığımı. Yani şu şöyle girince sıkıntı oldu tabii ki onun için. Ha, değişik bir hamle oynadı. Ama çok da saçma bir hamle oynadı.
Ee,
Hiçbir şey anlamadım ben bu hamleden. Şurası çok, yani kimse alamadığı için burayı ben burayı iş yapıyorum genellikle. Mesela şöyle alırsak ondan sonra buradan vezir de alabiliriz.
Yok. Bence vezir orada kalmaz.
Burada şahla yiyebilir aslında.
Vezir.
Ama aslında şahla yiyebilir. Ne yaptı? Çok yine saçma bir hamle yaptı. Neyse, çok da.
E, saçma değil, saçma değil. Şeyini kuşattı.
O zaman şöyle gidip bir tuzak hazırlayalım. Şöyle alırsa şöyle yaparım.
Yemez yemez.
Yer yiyorlar bazen. Vallahi ben yine de deniyorum.
Yemez bence.
Ben şunu yemem çünkü at da tutuyor. At aslında veziri de tutuyor. Burada çatal atmış duruyor. Bizim at da aslında öyle.
Ee,
Şöyle şunu tutuyor. Ondan sonra bir de şuna istiyor. Aslında bunu alsak kimse de şey yapamaz diyeceğim de var.
tamam, atı yiyecek bu arada.
Ne?
Atı yiyecek soldaki at.
E şu mu?
Yo soldaki.
Ha, şuna mı diyorsun? Tamam.
Evet.
Şuraya yanlışlıkla attım.
Hayır. Yiyecek şimdi.
Yesin, şu an öne çıkarması benim için iyi.
Yedi ya.
Mesela mesela ben şey yapsam şunu bile yerdim. Bir delilik yapıp yiyeyim mi?
Atla ye, atla ye, atla ye.
Şöyle atlı harbiden çok mantıklı. E adamda mı sıra? E ben de. He, şah mı çekmiş şu an?
Efendim? Nasıl?
Yo, ben niye şunu hareket ettiremiyorum?
Nasıl şah? Oyun bozuldu.
Şah değil de bunu niye hareket ettiremiyorum? O saçma olan. Neyse o zaman
Başka şeyleri de hareket ettiremiyoruz.
me- mesela şunu falan hareket ettirebiliyorum. Neden bunu hareket ettiremiyorum? He, bunu açarsam mat olacak ya, ondan dolayı.
Ha, açamazsın o yüzden. O zaman yeme, yeme onu.
Zaten yiyemem ama <laughs> oyun izin vermiyor.
Yok hani şahla yiyeceksin ya.
Şah derken veziri mi kastettin?
Evet.
Süre de çok sıkıntılı. 15 dakika çok yetersiz bir süre. Ben normalde 30 dakika ile oynuyordum. Bu videoya özel bir delilik yaptım. 15 dakika indirdim.
O zaman şimdi normal
Şimdi. Aa dur. Şu
ye onu.
alırım da.
Ama at yiyecek, at yiyecek.
E ben de şunu atı alırım.
Onu.
Aa ama öyle yapamam.
Ee, şah da sen şey vezir de seni alır.
Dur dur, öyle yapamam. Ne?
Vezir de seni alır. Vezir de seni alır. Karşı vezir.
Vezirleri bir değiştirelim diyorum. Var mısın?
Tamam.
Adam da şöyle yiyecek yüksek ihtimalle.
Dur. Sen de yok onunla ilgileniyor. Baş.
Şimdi mesela ne yapabiliriz?
Hı hı.
Şöyle çok sıkıntılı bir yere atı çekti.
Dur.
Ondan dolayı şöyle bir rok denememiz çok iyi olacaktır.
Dur dur. O, şimdi şey yiyecek, askere yiyecek.
Ama
Askere yiyecek bu arada.
hangisi?
Atın arkasındaki asker.
Bu mu?
Savunmasız, evet. Yedi.
Şu an mattayız.
Tamam. Şey yapabilirsin. Fil yok.
Fili mi? Yok, o fili de oynatamam.
Yok yok.
Ne yapabilirim?
Hmm.
Şunu oynatacağım.
E, tamam oyun.
Şuraya gelirse o zaman şahlarım.
Kaleyi yiyecek. Kaleyi yiyecek. Kaleyi yiyecek bu sefer de.
A doğru. İnşallah aklına gelmez. İnşallah aklına gelmez. Ama yemedi çünkü.
Ha, yemedi. Tam dur dur dur. Yemeden önce dikkat et.
Ama yemedi çünkü şurada sadece bir tanesinin üzerine atlayabiliyor at.
Ye ye.
Ama bence yiyelim.
Ye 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 ye.
Yiyelim yiyelim, zaman gidiyor.
Ye.
Ye be artık şunu.
Tamam, iyi oldu.
Yesin artık şunu da şey yapayım.
İyi oldu şu an.
Bıktırdı adamı ya. Şu atı bir saattir oynatamıyorum sırf şunun yüzünden. Bu arada şu an çok...
Ya şunu bir oynat.
Nereye oynattı?
Fili oynatsana.
Şunu oynattı. Tamam.
Onu şey yap.
Şunu getirip rok atmak istiyorum. Yani rok ne demek bilmiyorlarsa şöyle göstereyim.
Tamam. Olur. Kaleyle yer değiştirmek.
Oo.
Şimdi sıkıntı oldu işte.
Ama rok atarsam hiçbir sıkıntı... Rok niye atamıyorum ben? Neyse. Bu rok normalde atabilmem lazım herhalde ama herhalde rokun kurallarına uymuyor. Bunu hala hareket ettiremiyorum.
Çünkü fil yiyecek. O zaman şey
File mi yiyecek?
yok yok, şey yiyecek. Fil kralı yiyecek.
Fil kralı derken şunu mu?
Ya atı hareket ettirirsen takımın A geldi.
Aa, çok sıkıntılı bir yer şu an.
Sola çek.
Şöyle getireyim, şöyle yiyeyim.
Doğru ama kaçacak. Evet öyle yap.
Şöyle yaparsam fil yer, şöyle yapayım.
Sol üst, sol üstte getir. Sol üstte. Ya. Hayır, oraya getirme. Yiyecek seni şimdi.
Amar.
Yiyecek.
<laughs> Öyle bir gerçek de var yani.
<laughs> Doğru, ben onu görmemişim.
Şimdi almazsa şöyle alacağım. Yani şurada koruma altında, şu da şöyle sıkıntı da değil.
Tamam. Ama şimdi aa hı, korudu doğru.
Aa bak şuna korudu.
Başka bir şeyimiz kalmadı.
Materyal olarak çok üstün adam.
Eşi. Sağdaki askere hareket ettir fili tehdit etmek için.
Sağdaki
En sağda, en sağda. Bir adım.
şu.
En sağdakini bir adım. Tamam. Şöyle. Şimdi bir fil onu yerse biz de onu yeriz.
Bizim dakikamız da çok az zamanımız. Bu nasıl şey ya cidden. Şunu şunları ok atmak istiyorum da yapabilir miyim bilmiyorum. Yine mattayız.
Aa geldi geldi. Yenildik galiba. Olmuyor. Yukarıya yukarıya hareket ettir.
Ya bildiğin teslim olabiliriz yani burada da. Öyle bir yerde ki ben teslim oluyorum. Arkadaşlar ama bununla pes etmeyeceğiz. Hemen şuradan video düzgün bir şekilde devam ediyor. Şimdi burada arkadaşlar bir de botla oynayacağız. Yani <laughs> ben
Bakalım bot ne kadar güçlüymüş.
bu kaç? 400. Tamam, bana uygun. Oyna diyelim.
Atla başla bu sefer.
Atla mı başlayayım? Bunda şey yok. Zaman yok. Ondan dolayı sıkıntı yok.
Tamam. Düşünebiliriz. Bayağı.
Atla başlarsam yani ne denesem ki? Aslında buna yok, bu da yemez ki. Baya.
Oraya açma bence.
Nereye? Şurayı şöyle gideyim o zaman.
Tamam. Ben de onu diyordum.
O zaman şunu şöyle yapayım, vezirle tehdit edeyim.
Atla da tehdit edebiliyorsun.
Evet, atla da şeyle de tehdit ediyorum zaten. Kaderime yok. Kaderime yok. Aslında şunu alsak kimse alamaz ki bizi.
Doğru al.
Bir üstünlüğe geçtik. Şunu alsam veziriyle çıkacak, ben de vezirini yiyeceğim.
Onu yo asker seni yer.
Aa.
Aa, yemedi.
Saçma bir şey yaptı.
Yemedi. Ye, devam et, devam et.
Şura.
Seni yiyecekler. Yemeden önce bence
Amar dur bir saniye. Buradan mat çıkartırım ben. Dur Amar, iyice bir düşünelim.
çıkar çıkar.
Şunla şunu mu yesem yoksa şunla şunu zaten tehdit ettiğim için şöyle mi oynasam?
Bilmiyorum.
Ondan sonra şöyle oynar mat ederim belki.
Tamam öyle yap.
Bismillah deyip başlayalım.
İnşallah yer.
Hadi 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 hadi. He yok, mat olmaz, mat olmaz, dur.
Tamam.
Bizim vezirin önünü kapamamız lazım. Ben şunu şöyle şuraya götürmeyi planlıyorum. Hay şans. Mesela şuraya koyacağım. Ama o zaman da adam bana sıkıntı yaratacak.
Doğru.
Neredeydi? Bunu alamaz zaten.
Alamaz.
Bu da zaten bunu da korumadı.
Ne yapsam? Bir plan yapalım Ammar. Şimdi.
O zaman şu şeyle git. Sağdaki filin önünü aç. Çapraz git.
Tamam, senin dediğin gibi yapalım.
Yo, o değil, o değil, o değil. E, vezirin arkasına.
Ama şunun önünü açma. Vezirin arkasındaki piyon.
Çünkü çapraz gidersen mat yapabilirsin. Veziri bir öne çek.
Neden?
Arkasındaki askeri ileri sürükleyip ondan sonra fille mat yapmak için.
Ne? Ne oldu biraz önce?
Fille çapraz git. A7. En çapraz. Şurası. Mat oldu şu an.
Mat mı oldu? Mat olmadı Ammar. Şöyle gidemez.
Aa, kapattı.
Rok atalım. Bu ne ya? Yedim.
Hı.
Şunu almayı düşünüyorum. Dur.
Ya kapattı ya.
Kadir. Şimdi şu zaten orayı alamaz. Ben şunla almayacağım. Dur.
Alma alma, onu öldürür.
Dur. Şöyle garanti alalım.
Şimdi de yem oraya git oraya. Şimdi mat oldu.
Mat olmadı.
Yok, olmadı olmadı.
Biz rok atmamış mıydık ya? Ne oldu? Vallahi ben anlamadım.
Atmıştın.
Şunu şöyle alsam. Ya da şimdi almayayım. Şimdi almayayım. Şunu şöyle alıp şöyle yaptıktan sonra alayım.
Garanti al. Evet, garanti al. Daha iyi olur.
Saçma sapan hamleleri bırak oynasın. Bir şey aldı mı?
Ben aldığını görmedim. Aa, onu atla alsana.
Bunu mu?
Yok. Aşağıdaki atı.
A dur.
Ya
O yanlışlıkla olduğu için şöyle geri gidebiliriz. Botlarken. E şöyle mi? Yok.
evet öyle.
Öyle alırsam şurada şey var. Piyon var. Piyon alır.
Doğru. Tamam, o zaman devam et sen.
Şunu alsam. Dur, o zaman da olmaz.
O zaman kral yer.
Ama o zaman da değiştirmiş oluruz. Filler de yok. Çok şey yapmaya gerek yok. Şurası tehlikede.
Şöyle bir ne?
Fili yok, o olmayacak. Aklıma bir şey geldi de olmayacak.
Neden?
Ben fili şey zannettim. Fili zannettim.
Pis. Aa, mat şey yapmış. Dur. Ya bu bot nasıl bu kadar iyi oynuyor ya? Benimle şey aynı. Ama yani çok değişik botlar. Bak. Şöyle alırsam şöyle tamam.
Yer seni yer, piyon yer.
Yemedi.
Ben yiyeceğini zannettim.
Şöyle getirirsem sıkıntıya da binmeyiz herhalde. Yok, bineriz. Çok kötü bineriz hem de. Şuradan atı isteyelim.
Ye ye ye, ye, atı ye. Seni yer. Yemedi.
Bismillah, bismillah, bismillah. Aa, kaçırdım.
İşte ben onu tahmin ediyorum. Seni yer dedim. Tamam ama
Sıkıntı yok.
ilerliyoruz, ilerliyoruz.
Ama elimdeki taş sayısı çok az.
Evet.
Ben çok taş feda ediyorum. Ondan dolayı sıkıntı yaşıyorum hep.
Diğerlerinde çok taş feda etme. Nasıl oldu?
Dur. Oo, çok sıkıntı. Şu an
O zaman kaleye en sola çek. Kaleye en sola çek. Fili yersin oradan. Hayır hayır hayır, seni yersin yer. Tamam. İki arkaya götür kaleyi. Yok.
kale orada sıkıntısız bence. Biraz sıkıntısı yok.
Tamam, olursun.
Arka tamam şöyle. Ne yapsak ki şu an? Sadece işe yarayacak sadece kalemiz ve filimiz var. Adamların kalesi var, fili var. Ee, İşte atı var.
Atı var.
Ondan sonra bir tane daha şey var.
O zaman şey yapalım. Piyonları ilk önce feda edelim. Başka iyi şeyleri feda etmek.
Piyonları direkt feda etmesek de olur aslında.
Yani fazla geliyor.
Şu an bizim yapmamız gereken taş yükseltmek.
Bu arada piyonları en yukarıya koyarsan yani oraya,
Evet, şuraya getirirsek,
yani şu an en iyi getirebileceğin taş yok.
şu satırlardan şunlardan birine getirirsek yükseltebiliyoruz.
Evet. Yani ama şu an getiremez ki.
A, yanlış yere gitti.
Hayır hayır hayır.
Ah,
Seni. Vallahi yemedi.
yemedi.
Ama yedi.
<laughs> Şöyle dur.
Yardım getir. Arkadan bir tane piyon getir.
Nasıl piyon getiriyorum? Şunu şöyle mi alayım on var?
Sağdaki, sağdaki piyon, sağdaki piyon.
Ha, doğru. Çok haklısın. Şu at bir çekilse. Şunu alırsam şu an iyi olur.
Tamam. Al.
Bir güneş parlar bazen.
Bırak onu orada bırak. Zaten yerse yok. Bırakma bırakma.
Şu şöyle yer. Şöyle ikisi bunu istiyor. Onun için o zaman direkt şey isteyelim.
Kaleye getir. Yok.
O şöyle isteyelim.
Yani piyonla yerse
Ha, tamam. Şöyle yaptık.
tamam. Kaleyle öndeki piyonu ye.
Yavaş yavaş önüne doğru geçmeye başladık. İnşallah.
Tamam. Kaçmaya başladılar zaten. Şimdi piyon şu piyonla o piyonu yersen piyon seni yer, biz de kaleyle yeriz.
Hangi piyon?
E, şunun sağında, sağ üst, evet. Onu yersek o bizi yer.
Şu mu?
Evet. Biz de onu kaleyle yeriz.
Haklısın.
Şimdi şeye gidek demeyecektim. Saklandı.
Çok değişik bir yere geldi de. Keşke şu böyle şuraya gidebilseydi. Oraya gidebilseydim attı.
Evet. O zaman şöyle yapak. Kaleyi çek. Şeye çek. Yok. E,
O zaman bence şunu direkt şöyle çekelim.
O, şuraya çek iyi. Yok yok, burada at yer at yer at yer at yer.
Ondan sonra şu Ammar. Aa, hiçbir şey olmadı ki.
Geri alabiliyor muyum?
Hiçbir şey olmadı ki. Hiçbir şey olmadı ki. <laughs> Zaman zaman geri akıyor.
Gene fili. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Sadece bizim zaman biraz bozuluyor burada. Sıkıntı yok.
Zaman bükme. Dur. Bak. Şu şuraya gidebilir. Şu da yok. Dur.
O şey.
Şu şuraya gidebilir. Şu da şöyle gidebilir yani. Ne yapsak Ammar şu an
Şu en soldaki piyonu şey en yukarıya al.
en ha, doğru.
En sol.
Onu yükseltebilirim öyle.
Tamam, böyle gide gide. Onlar saçma sapan şeyler yapsın. Biz de gide gide yükseltiriz.
Şunu almam zor gerekliydi.
Evet. Evet, gerekli.
Bismillah. Hadi.
Seni alacak.
Aa!
Kale yiyecek. Kale yiyecek. Çok kötü hamle yaptı bu arada. Ya fili yiyecek fili.
Am zaman geri yaksın.
Ben sana söylediğim için böyle akıyor bu arada.
Dang. Dong.
Nasıl oldu acaba ya? İlk önce kaleyi yemeliyiz bu arada.
Ne? Kaleyi yemeliyiz evet. Ama şunu şöyle...
Çünkü o sıkıntı.
Aa yok, onu öyle sürmeyelim.
At da var çünkü at da var.
Önce
O biraz.
evet. Aa, yanlış yapıyorum hep.
Yok yok, yiyecek. Evet, o orada kalsın. Ne yapabiliriz ki? Piyonlarla mı yiyecek acaba? Biraz ilerleyip.
Piyonları şey yapmak istiyorum ben. Yani şunu mu ilerletsek?
Gene kaleye yiyecek.
Şu şurayı istiyor. E alsın ben de şey... Aa dur. Çok.
Ya dur. O zaman soldaki piyonla git. Bir onda bir onda git.
Amar. Amar şimdi.
Bir onda bir onda git.
Şimdi. Ben şunu şöyle sürersem eğer. Bu kale bunu yiyebilir.
Ondan sonra ben de şununla yerim.
Bu arada
Ondan sonra bu da bununla böyle yer.
at
Ben de şöyle alırım.
fille yer. Fille. Biz de fille yeriz.
<laughs> Öyle olursa biz üstün çıkıyoruz.
E, büyük patlama çıkar ama.
<laughs>
Bismillah. Atom patlaması yaşanacak.
Aa, çok saçma bir
Aa, adam saçma değil, zekice bu arada. Bunu yapsaydı üstün biz olurduk. Yes.
<laughs>
Aa, şey piyano yiyecek.
Aa, direkt alayım alayım. Amar, direkt alayım.
Al. Al. Al.
Biz üstün çıktık.
Doğru.
Evet.
Ah, yeneceğiz yeneceğiz. E, yok yok, onu yapma.
Hadi. Amar, merdiven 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 matı.
E,
Şunu şöyle alınca
aa, mat yaptık bu arada. Tamam. İnşallah yeneriz, zaten az iki tane piyonları kaldı.
bak tak diye küçülttük.
Tamam, yesin yesin. Yemedi.
Yes.
<laughs> Yemedi.
Ammar, mata doğru mata doğru koşuyoruz Ammar.
Ya bu maç biraz şey. Hepsini mat yap, hepsini mat yap. Hepsini mat yap.
Nos. Ammar, dur. Aa, tamam ya, çok saçma sapan bir şey oldu biraz önce.
Adam saçmalıyor ya.
Bu adam şu an burada gezinmesi lazım.
Hepsini mat yapak, ondan sonra
Adam şurada ne diyor çok merak ettim. Dur. Dur, Google Translate yok mu? <laughs> Neyse. Üç tane vezir var Ammar.
<laughs> bir oyunda 3 vezir. Hadi. Kuşat. Çok akıllıca.
Dur. Şimdi.
3 basamak ileri.
Şuraya aldı, bir tek şurası yok. Mat.
<laughs>
Neyse.
Evet arkadaşlar.
Bu videomuz da buraya kadardı.
Botları
İzlediğiniz için teşekkürler. Amar'la da sizi tanıştırmış oldum.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.